İnsan ne zaman hayal eder? Bir şeye ihtiyaç duyduğunda hayal eder. Mesela çocuksunuz, önünüze bütün oyuncaklar yığılmış. Hayal kurabilir misiniz? Hayır. Ne ki elde yok, ihtiyaçta var. Ve ihtiyaç dairesi hayal kadar geniş. Bu muhteşem bir tespittir. Şimdi biz çocuklarımızın yaşamında, hayatında hiçbir boşluk bırakmıyoruz. Çocuk hiçbir şeye sahip olmayı hayal etmediği için bir durağanlık var. İç motivasyon dediğimiz şey zaten burada ölmüş durumda. Ondan dolayı biri çekecek, öbürü iteleyecek ki bir şey olsun. Bir de öğrenme merakla ilgili olan bir şey. Boşluk oluşturmayla olan bir ilgili bir şey. Zihnimiz şema teorisine göre çalışıyor. Bir çerçeveyi ve daireyi çizersiniz, içinde bir boşluk bırakırsınız, zihin onu düşünmeye başlar. Bunu bazen merakla yaparsınız, bazen soruya dayalı merakla yaparsınız. Mesela çocukların fen eğitimi yönlendirmek istiyorsanız şöyle bir soru sorarsınız. Çocuklar gündüz niçin sizce yıldızlar görünmüyor dersiniz. Bir boşluk oluştu zihinde. Acaba niye görünmüyor? Gece görünüyor, gündüz yok. İlkokul bir iki çocuğuna bunu sormaya başladığınız zaman merak duygusunu tetiklersiniz. Ve merak ne olur? İlmin hocası olur. Günümüzde en büyük iki eksiklik, bir, bize masal anlatan babaannelerimiz, ninelerimiz yok. Biz onlardan çok uzağız. Çekirdek aile yapısı tarumar olmuş durumda. Bize ne yapan? Zihnimizi manipüle eden çizgi filmlerimiz var. Ve zihnimizi tamamen ele geçiren, level level atlatarken, basamak basamak atlatırken basamak basamak bizi dibe vurduran neler var? Bilgisayar oyunları var. Silikon Vadisi'nin çocukların ellerinde tablet yok. Ama biz Fatih projesiyle çocuklara tablet dağıtıp onlara çağ atlatacağımızı zannettik. Şimdi ayrı bir handikapla baş başayız. Bir furya, bir robotik kodlama furyası başladı. Bizim çocuklarımız hayal edemiyorlar. Okullarda bir hayal eğitimi yok. Hayal etmenin onlara nasıl getirisi olduğuna dair bir fikrimiz yok. Bakın bütün icatlar, patentler, faydalı modeller, Amerika'da yapılan faydalı model, patent, icat vesaire bize göre bin, bin beş yüz belki iki bin kat daha ileride. Ve onlar üretiyorlar, tasarlıyorlar, ortaya koyuyorlar. Biz ne yapıyoruz? Sürekli tüketici durumunda geçiyoruz. Onun için Japonya'da hayalini satmak diye bir tabir vardır. Hayal edersiniz ve bir şeyi satarsınız. Bunun alıcısı vardır. Dünyada en akıllı şey, en pardon en değerli şey akıldır. Bizim ülkemizde en ucuz şey akıldır. Kim düşmanınız dahi olsa gidin sorun bir konuda size ne yapar? Akıl verir. Onun için çocuklar hayal edebilseler kendi gelişimlerini görebilecekler. İlme karşı aşk, şevk, ihtiyaç oluşacak. Soru yoluyla, merak oluşturmayla, boşluk oluşturmayla onların kafasında, kalbinde bir gaye hayal oluşturabilsek, iç motivasyonları, huzurları yerinde olacak. Bir hadis-i şerifte görmüştüm, çok önemli.
Sizden alınacak olan ilk ilim huşudur diyordu. Huşu, ilim. Çok enteresan. Sonra biraz araştırdım. Yani sizdeki huzur hali, dinginlik hali, kendinizle baş başa kalabilme hali, murakabe içinde olabilme hali. Bunlar olmayınca ne bilim oluyor, ne ilim oluyor, ne irfan oluyor, ne ruh gelişimi. Çünkü her gün binlerce etkiye maruz kaldığınız elinizde ne var? Sizi delirten akıllı telefonlarınız var. İşte çocuk için, ergen için, yetişkin bir birey için hayal edebilme, düşünebilme, kendiyle baş başa kalabilme, kendini dinleme maalesef bu sorgulamaların çok uzağında kalıyoruz. Doğu hikayeleriyle psikoterapi denen bir alan var Batı'da. Ne yapmışlar? Bizim Suhreverdi'nin, Mevlana'nın vesaire hikayelerini almışlar. Bunlarla insanları tedavi ediyorlar. Bunlarla ne yapıyorlar? Terapi yapıyorlar. Pozitif psikoloji denen bir alan var. Bakıyorsunuz ki Mevlana Yunus felsefesi tamamen olarak almış. Aslında biz doğru güzel bir şekilde Üstadın çağımızın problemlerine gerçek anlamda ışık tutabilecek o reçete tarzından yazmış olduğu şeyleri gerçekten önce biz çok iyi özümsesek, sonra çok iyi anlatabilsek, aktarabilsek çağımızın problemlerinin çok azaldığını inşallah hissedeceğiz.